Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fruit Party oynuyoruz. Hemen altı binlik free spin alıyorum. beş bin dört yüzlük de olur. Başlayalım. Başladık bakalım. Umarım kötü bir şey olmaz. Kötüden kastım parasız kalmamız. Tabii ki de. Çarpan ver. Ya hepsine verseydin çarpan ne olacaktı? Süper. Oha! Oha, yirmi bir bin sensational yaptık. Yuh. iki yüz elli altı. Süpersin. Yuh yani yirmi bir bin. Oyunu soyduk ya. Slot kudurdu. <laughs> Abi harika. Çok iyi. Bugün şanslı günümdeyim, yemin ederim ya. Devam ediyoruz bakalım. Yani bir dakikada bilmiyorum. <laughs> Bu videoyu bir dakika paylaşamam ki ben. <laughs> Çok iyi abi. yirmi iki bin dört yüz altmış bir T L. Allah aşkına oyun, bilmiyorum ne yaptın sen. otuz üç binimiz oldu. on altı binden. Bakalım bir vakit geçirmek için üç binlik alalım free spin. Kazancımız süper oldu. Her şey süper. Tek sorun olan videonun iki dakika olması. <laughs> Devam edelim bakalım. En az bir beş altı dakika yapalım. Çok iyiydi ya. Çarpan ver. Tüh. Güzel bin T L oldu. Çarpan süpersin. bin beş yüz kırk beş T L toplam kazandık. Süper Win'den bin dört yüz doksan beş. üç tane free spinimiz kaldı. Harika. üç bin yapar mıyız? Yaparız bence. iki bin yüz oldu. Yine nice win yaptık. beş yüz elli beş T L. üç bin yapacağız ya, inanıyorum. Abi çilekleri kaçırdık. Hadi az kaldı üç bine, hadi.
Ve son free spinimizden bakalım. Evet, üç bin oldu. üç bin oldu, tamam. Kârdayız, zararımız yok. Süper. Tam da bunu istiyordum. İşte bunu istiyordum. Nice win yaptık. yedi yüz altmış beş T L arkadaşlar. Süpersin. Yine üç binlik alıyorum. Of, çok iyi bir başlangıç. Süper win yaptık. bin dört yüz kırk T L. Ne yapayım? Boyunu zorlasam mı acaba? Daha fazlasını verir mi? Risk alsam mı bilmiyorum. Hadi çiçeğim, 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 seni inan her zaman seveceğim. Sana neler verdim, vereceğim, uğruna dalları deleceğim. Bu şarkıyı hatırlayanlar varsa yoruma gelsin arkadaşlar. Bakalım kaç kişi bu güzel şarkıyı hatırlıyor. Bu arada küçükken en sevdiğim şarkılardan biriydi. Böyle televizyonun önüne oturup bu şarkıyı Kral T V'de <laughs> bekliyordum, yemin ederim ya. Oh, oh ne zamanlardı be. Yine üç binlik alalım. Hayat bu ya, sonunda sen de farkına varacaksın. Israrla benimle olacaksın. Bakalım buradan neler çıkartacağız. Kim de kopartabilirse kopartsın arkadaşlar. Bugün kopartmak günü. <laughs> Nice win dört yüz seksen altı T L. Devam. İki tane free spinimiz kaldı. Yani çok vermese bile yeterli. Bundan sonra bırakacağım. Ve son free spinimizden bakalım. Hiçbir şey kazanmadık. Arkadaşlar on altı binle başlamıştık. <clears throat> otuz bir bin kazandık. Gerçekten çok iyi bir oyundu. Böyle resmen tüm kazancımızı ilk bir dakikada sağladık. Gerçekten efso bir video oldu. Eğer ki videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.